Alparslan Türkeş Bey'i de ben çok erken tanıdım. Yüzbaşıyken tanıdım. Çanakkale hakkında bir konferans verdi Eminönü Halkevi. Sonradan Milli Türk Talebe Birliği oldu. Orada konferans verdi resmi kıyafetle yüzbaşı. İndikten sonra Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazarı Nadir Nadir ayağa kalktı. Teessüf olunur ki dedi, bu askeri vasfı haiz yüzbaşı Çanakkale'yi anlattı da Mustafa Kemal'den bahsetmedi dedi. O dedi ki ben Mehmetçik'ten bahsettim dedi. Bu kafidir. Bu selbi bir tavizdi. Ben bunu takdir ettim. Sonra uzun zaman görüşmedik. altmış ihtilali olduğu zaman, bin dokuz yüz altmış ihtilali olduğu zaman, ihtilalin ikinci günü Necip Fazıl Bey'in evine gittim. Ona bir dokunan oldu mu diye. Necip Fazıl'ın evindeyken oraya Bolu mebusu Reşat Bey geldi. Reşat Akşemseddinoğlu. Reşat Akşemseddinoğlu Demokrat Parti milletvekiliydi. Necip Fazıl Bey dedi ki ona, sen seni aranıyorsun. Anons yapıyorlar radyolarda gelsin teslim olsunlar diye. Dedi ki ben gitmeyeceğim. Niye gitmeyeceksin? Buraya geldim, benim de başım belaya koyarsın. Benim evim sağlam değil. Şimdi burayı basarlar dedi. Dedi ki korkma dedi. Bak sana bir vaka anlatayım dedi. Bunu milletin duyması lazım. Bu mühim bir vaka. Ben yaşadığımı söylüyorum. Öyle Fethullahçılar Abdülhamid'in torunuyla ilgili hadisede yalan yanlış şeylerle beni tekzip ediyorlar. Ben yaşadığım hiçbir şeyi değiştirmedim. Hatama da sahibim. Hatama da sahibim. Ben dedi Türkeş'in teyzezadesiyim. Albay Türkeş'in dedi. Necip Fazıl Albay Türkeş'i duymuş değil. Türkeş Kıbrıslıdır. Türkeş, Alparslan Türkeş adı da takma addır. Milliyetçiliğinden sonra almıştır. Esas adı Hüseyin Feyzullah'tır. Kendi adı Hüseyin'dir, babasının adı Feyzullah'tır. Kıbrıs'ta soyadı olmadığı için çocuklar babalarının adını soyadı gibi kullanırlardı. Bakın öğrenin, Hüseyin Feyzullah. Sonradan Türkiye'ye okumaya geldi, adını değiştirdi milliyetçilikten dolayı. Dış Türklerin hepsinde bir milliyetçilik damar vardır. Rahmetli Said Şamil Bey'de de vardı.
Kafkasyalı, vatana esir, ister istemez bu psikolojidir. Onda da bu milliyetçilik damarı vardı. Ben dedi teyze zadesiyim. Bana telefon etti, bir parkta buluştuk. Hani bazen diyorlar ya tarihe not düşülsün diye söylüyorum. Bu da böyle bir şeydir. Çünkü belki arkasından gidenlerin çoğu da bunu bilmez. Diyor ki falan parkta buluşalım, sana söyleyeceklerim var. Parkta buluştuk. Bana dedi ki falan gün, falan saat, falan dakikada falan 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 subaylar ihtilal yapıyorlar. Lütfen git Menderes'e haber ver, ne tedbir alacaksa alsın. Dehşete kapıldım. Ve getireceğin cevabı da bu parkta bekleyeceğim. Ben bekliyorum. Burada gezineceğim, seni bekleyeceğim. Ben gittim dedi. Menderes'ten acil bir şey var diye randevu istedim. Hemen beni kabul etti. Albay Türkeş'in söylediği sözleri Menderes'e anlattım. Yüzü kağıt gibi bembeyaz oldu. Zile bastı, bana Ethem'i çağırın dedi. Ethem Menderes onun çiftliğindeki bir kahyanın oğludur. Akrabası değildir. Soyadının Menderes olduğuna bakmayın. Ethem Menderes o zaman Milli Savunma Vekili. Kapının üzerinde durdu. Efendim buyurun dedi. Gel otur dedi. Çok acele işim var. Ne buyuruyorsanız dinleyeyim dedi. Bak Reşat Bey ne anlatıyor dedi. Aynen Menderes'e biraz evvel anlattıklarımı ona da anlattım dedi. O dedi ki, efendim dedi, bunlar Halk Partisi'nin uydurduğu şayalardır. Lütfen bunlara inanıp da canınızı sıkmayın. Benim subaylarla temasım var. Ordu bize sadıktır. Böyle bir şey asla olmayacak. Menderes iki elini böyle yanaş. Allah Allah, kime inanayım? Orduyla teması olan Milli Savunma Bakanı böyle diyor. Bir milletvekili de yakın bir akrabam olan subayın anlattığına göre böyle böyle diyor. Şaşırmış. Efendim başka diyeceğiniz yoksa ben izninizi istiyorum. Bir yerde randevum var, yetişmem lazım demiş. Git demiş. Reşat Bey de bir müddet bekledikten sonra parka dönmüş. Türkeş'e olanları anlatmış. Türkeş demiş ki bana teklif ediyorlar. Ben bu işi tasvip etmediğim için girmiyorum. Demek ki bu iş olacak, bunlar tedbir almayacaklar. Peki öyleyse. Gitmiş. Ve ihtilali yapanların çoğunun hatıratında vardır. En son katılan adamdır Türkeş bu iş.
kırk dörtte Türkçülük, Turancılık davasından muhakeme edilmiştir. Bu işleri oraya, o işi yapanların hepsinden daha iyi bildiği için Başbakan müsteşarlığını almış hemen. Bunu da tenkit ediyorlar, açık gözmüş yani biz bilmedik bu başbakanlık demekmiş adeta diyorlar. Mesela Dündar Seyhan'ın hatıralarında bunlar vardır. Ben bunu sonradan seksen ihtilalinden sonra Reşat Bey Almanya'ya geldi. Orada da anlattım ona. Anlattırdım aynen böyle bir kalabalık huzurunda. Demek oluyor ki Türkeş bu ihtilali anladık ki kerhen girdi. Zararına öngel olayım diye girdi. Bu sırada halen hayatta Mehdi Paşa Türkeş'in adeta emir subayı gibi o zaman üst teğmendi, İstanbul'daki milliyetçilerle temas kuruyordu. Nur Osmaniye'de bir Alparslan matbaası vardı. Oraya gelirdi. Orada Türkeş'ten bize haber getirirdi. İstanbul'daki o zaman kalburüstü milliyetçilere şunu yapın, bunu edin falan diyordu. Mesela yüz kırk yedi üniversite hocasının mason atılması yüz kırk yediler diye meşhurdur. Onu listeyi yapan heyette ben de çalıştım. Ben de bildiklerimi söyledim. Burada hazırlanmıştır. Türkeş'in kendine tabi birkaç adamı da beraber komiteye sürmüştü. İhtilal içinde ihtilal yaparak bu işi tersine çevirecekti. Niyeti oydu. Biz bunu akşam sabah beklerken o zamanki Milli Birlik Komitesi'ne dahil İrfan Koçtuğ bir orgeneraldi. Cemal Gürsel'in yerine onu koyacaklardı. İrfan Koçtuğ İstanbul'dan Ankara'ya giderken şimdiki otobanlar yok, karga sekmez diye bir dönemeçli yer vardı. Orada arabası uçtu ve öldü. Bizim İstanbul'daki milliyetçiler eyvah dediler. Hayırdır, ne oluyor? Türkeş mukabil bir ihtilal yapacaktı. O zaman biz Türkeş demiyorduk anlaşılmasın diye. Ali Bey diyorduk. Ali Bey mukabil bir ihtilal yapacaktı. Bu İrfan Paşa'yı Gürsel'in yerine geçirecekti. Adam öldü. Türkeş'in planı aksadı. Bu arada subayların hepsi resmi vazifelerini, askeri vazifelerini bıraktıkları halde Cemal Madanoğlu bırakmadı. Cemal Madanoğlu'nun babası yüz elliliklerdendir. Benim Lozan hakkındaki kitabımı görürsünüz. yüz ellinin oğlu subay. yüz ellilik olmasının sebebi galiba Ayvalık'ta Yunan idaresi işgali zamanında onların namına kaymakamlık yapmış bir adam.
Cemal Madanoğlu garnizon kumandanlığından, Ankara Garnizon Kumandanlığından ayrılmıyor. Garnizon kumandanlığından ayrılması için herkes ayrıldı, sen niye ayrılmıyorsun diye birisi Milli Birlik Komitesi'ne bir takrir verdi. Milli Birlik Komitesi Büyük Millet Meclisi gibi iş görmeye başladı. Meclisi feshettiler ya. Buna Türkeş dahil on dört kişi imza attı. Bunların hepsi Türkeş'in adamı değildi. Hakikaten onun bu hareketini doğru bulmayan başka adamlar da karışmış. Bu on dört kişi kendisinin şeyden atılmasını, garnizondan atılmasını, istifa etmesini isteyen takriri verince bu Cemal Gürsel'e gitti. Cemal Gürsel'i askeri güç elinde, öbürleri bırakmış, sivil olmuş. Askeri gücü kullanarak zorladı. Bu on dört kişi Milli Birlik Komitesi'ni feshetti bir beyannameyle, bir beyannameyle yeniden on dört eksiğiyle kurdu. Bu on dört kişiyi evlerinden, otellerden topladılar, yurt dışına sürdüler. Türkeş Yeni Delhi'ye sürüldü. Yeni Delhi'ye sürülen Türkeş'in biz bir gönderdiği Cemal Gürsel'e mektubun suretini fotokopi yaptık, İstanbul'da dağıttık. O da şuydu: sakın Menderes'i asmayın, bu yanlış olur diye. Halbuki ihtilale karıştı da ilk de ilk konuşmayı radyoda o yaptı da Menderes'in asılmasına sebep oldu diye de itham edenler var. Ama niyeti buydu, başarılı olamadı. Bu mektubu biz dağıttık. Ben o dağıtanlardan biriyim. Böyle bir düşüncedeydi. Katiyen idam istemiyordu. Çünkü Demokrat Parti'yi tutan bir adamdı. İhtilale de işte zarara engel olmak için veya mukabil bir iş yapmak için girmiş olduğu anlaşılıyor. Nitekim komiteden atılmadan o yüz kırk yedi masonu atmak gibi bazı düzgün işler de yapıldı. Ama ondan sonra plak tersine çevrildi. Neyse, Türkeş döndü geldi. Dört parti birleşmişti. Cumhuriyetçi, Köylü, Millet Partisi oldu. Cumhuriyetçi Parti, Köylü Partisi, Millet Partisi birleşti. C K M P oldu. Sonra bu parti e, Adana Kongresi'nde Milliyetçi Hareket Partisi oldu. O zaman daha Milli Selamet Partisi ortada yoktu. Türkeş'in arkadaşlarından birisi Dündar Seyhan'dı. Dündar Taşer. Dündar Seyyar başka adam. Dündar Taşer'di. Ben size şunu söyleyeyim ki Necip Fazıl dahil tanıdığım İslamcı şahsiyetlerden hiçbiriyle Dündar Taşer'le anlaşabildiğim kadar anlaşamadım.
İşe bak. O kadar samimiyetle anlatıyordu ki nasıl oyuna gelip ihtilale katıldığını, sonra Bonn'a süründü Almanya'ya, orada işsiz güçsüz maaşı al, iş yok. Tarih okuduğunu, aklı başına geldiğini, demin okunan mektup gibi adam uyanışını anlatıyordu. Bu hareketi İslamileştiriyordu. Bu asabiyeti ırkıye tarzında M H P içinde bulunan adamlara dini bir veçe vermek istiyordu. Açıkçası ben bunların gördüm. Bundan Süleyman Demirel rahatsız oldu. Süleyman Demirel bu rahatsızlığı sebebiyle kendi tabanını çeker, bunlar dindar görünürse çeker diye o zaman Osman Turan hocamız Yassıada'da beraat ettiği için Süleyman Demirel'in, yani Adalet Partisi'nin yardımcısıydı. Onun oraya gelmesi hikayesini anlatmıyorum. Türkeş'i anlatmak için bunu söylüyorum. Osman Turan'dan duyduğumu söyleyeyim. iki yüz elli bin lira seçim masraflarından Yeni Asya grubundan Mustafa Polat adında bir adama verdi. Bunlar Türkeş aleyhine bir broşür çıkardılar. O soruyor, Bekir Berk merhum cevap veriyor. Mesela diyor ki, Türkeş diyor ki davanız için hiç kimseden korkmayacaksınız. Bu aynı zamanda Allah'tan da korkmayacaksın demek değil midir? Elhak öyledir. Allah'tan korkmayan nedir? Kafirin kendisi. Haşa. Bu söz böyle tevil edilmez. Hepimiz hayatta korkma demişiz. Kimseden korkma demişizdir. Bu Allah'tan da korkma demek değildir. Böyle saçma sapan bir broşür. Türkeş ve İslami Hayat, Hareket. Broşürün adı. Ben çarşı kapıda Bekir Berk'le karşılaştım. Bekir Berk'in bir huyu vardı. İnsanın bir sıkar kemiklerini esnetir. Beni öyle bir sıktı. Dur dedim. Benim senden bir hesabım var. İslam'ın karşısındaki güçleri sıraya koysak bir numaralı dedim, bu milliyetçiler midir ki? Sen onların liderini küfürle itham ediyorsun. Uzatmayalım, ayaküstü bir münakaşada biz darıldık. Darıldık. Ve ayrıldık. Bu Şeyin, Bekir Berk'in hikayesini tamamlayayım. Sonra seksen ihtilalinden sonra ben Türkiye'den çıktım, vatandaşlıktan atıldım. Duisburg'da bir konferans veriyordum. Konferansın sonunda birisi bir mizansen hazırlamış. Bir yere yemek yemeye gideceğiz dedi. Beni götürdü ki Bekir Berk orada yemek yemişler, sofrayı kaldırıyorlar. Bekir Berk kanser hastası. Tedaviye gelmiş Almanya. Sizi sıkıyor mu bu bilgiler bilmem. Gözleri de iyi görmüyor. Yanındakilerden birisi dedi ki abi dedi bu Kadir Mısıroğlu dedi. O benim bir helallaşma ihtiyacım var dedi. Kitabıma da hatıralarıma da fotoğrafını koydum. Gene gene öyle eskisi gibi bir sıktı. Allah aşkına bana hakkını helal et dedi. Ben de dilimin ucuyla helal olsun dedim. Allah kalbim biliyor, gönlümden helal etmedim. Etmedim, işim etmedi. Çünkü bu çok haksızlıktı. Sonra Türkiye'ye dönüp geldikten sonra İran'dan biri geldi. Reis-i Cumhur mu, başbakan mı bir şey. Programına yazmışlar Anıtkabir'i ziyaret. Benim inancıma aykırıdır, ben bu işi yapmam demiş. Bunun üzerine Süleyman Demirel diyor ki bizim Atatürk'ümüze saygısı olmayanın bizimle dostluğu da olamaz, insanlığı da olamaz. Iıı, saldırıyor İranlı'ya. Bunun üzerine Bekir Berk Yeni Asır'da bir yazı yazdı. Yazıklar olsun ki biz seni şimdiye kadar desteklemişiz Demirel'in aleyhine. O yazıyı görünce dedim ki hakkım helal olsun. O zaman helal ettim. İnsandır, yanılır. Hatadan dönmek fazilettir. Demek ki anlamış. Evet, gelelim Türkeş'in hikayesine. O zaman benim Beyaz Saray'da bir kitapçı dükkanım vardı. Sebile yeni başlamıştı. Benim bitişiğimde Milli Hareket diye bir dergi çıkardı. Orada bu broşür üzerine konuşuyorduk. Konuşuyorduk. O konuşmada ben buradaki fikirlerin yanlışlığını söyleyince onlar not aldılar. Gariptir. Zekeriya Beyaz var ya, o Zekeriya Beyaz da oraya geliyordu. Yarısı ona ait, yarısı bana ait, bu broşüre bir cevap yazdık. Ama bu duyuldu ki bu cevabı Kadir Bey verdi. Aynı şekilde Türkeş ve İslami Hareket diye onun bir cevabını verdik. Türkeş bunu duyunca yeniden münasebete geçtik. Bana teşekkür ettiği gibi, mektupları var bana. Teşekkür ettiği gibi efendim evime yemeğe geldi. Dündar Bey, Osman Yüksel vesaire. Ben bu münasebet içinde ona Rıza Nur'un hatıralarını vermiştim.
Evime geldiği zaman Şehzade Mahmut Şevket Efendi'nin ziyaretine gidip dönmüştüm. altmış beş yıl başında. Onun vatandan çıkış hikayesini anlattırıp teype almıştım. Size bir bant dinleteyim dedim. Allah sizi inandırsın. O faciaları, o polisin evlerini yağmalamasını, yurt dışına çıkış facialarını anlatıyor. Türkeş'in gözünden yaşlar aktı. Allah aşkına kapat bunu dedi. Allah aşkına kapat. Dedim ki ben size Rıza Nur'un hatıralarını yayın, gönderdim. O da milliyetçi bir adam. Nasıl buldunuz? Eksiği var, yanlışı yok dedi. Şimdi siz buradan bir şahsiyeti tanıyın. Hatta bir spor sergi sarayında kongreleri vardı. Birisi beni oraya götürdü. Türkeş'in yanına oturttular. Yukarıdan gençler bağırıyor. Atatürk en büyük Türk, Atatürk en büyük Türk. Albayım bunlar ne diyor dedim. Kadir Bey hoş gör dedi. Elimde bir avuç genç var. Onlar da yanlışlarından dolayı kovalasam kimse kalmayacak dedi. Ama bunu tasvip etmediği manasına gelir. Bir hikayesini daha anlatayım. Ben Eskişehir'de hapsedilirken bana, o da öldü şimdi, aleyhine olur söylemeyeyim. Fakülteden de tanıdığım bir adamını gönderdi cezaevine. Türkeş'in çok selamı var. İrfan Özaydınlı bize ters bir adamdır. Burada ona bir faydamız olmaz. Ama ceza alır da temizde gelirse belki bir faydamız olur. Sana e, vekalet versin diye. Benim o zaman dört tane avukatım vardı. Avukata da esasen ihtiyacım yoktu. Ben müdafaa ederdim kendimi. Onlar müdafalarında ben yazıyordum. Ama Türkeş'i kırmamak için kabul ettim. Ben orada yedi sene hapis, yirmi ay Niğde'ye sürgün ve beş sene amme haklarından men cezası aldım. Dava temyize gitti. Temyiz duruşmasına bu avukat girmedi. Erzurum'a gitti. Girmedi. Ama ben gene de Türkeş'e teşekküre gittim. Madem ki benim için düşünmüş bir avukat göndermişti. Türkeş bana dedi ki gelecek seçimlerde sen benim adamı, adayımsın. Ben siyaset düşünmüyorum dedim.
Ben siyaset düşünmüyorum. Hayır hayır, ben Adana'da kendi yerimi sana vereceğim dedi. Beni kapıya kadar yol etti, ben siyaset düşünmüyorum dedi. Sonradan dergiden başıma bir sürü dava çıkınca Milli Selamet'ten aday oldum, benden gücendi. O da gücendi, etrafındakiler de gücendi. Ama dedim ki ben adam seçmedim, dava seçtim. Milli Selamet'te din birinci madde, orada ırk birinci madde. Gerçi bana dedi ki o ziyaretimde, bizim gençlerin içinde Nihal Atsız'ın fikirlerinin tesirinde kalarak İslamiyet'e Araplaşmak gibi bakanlar var. Şamanizmi isteyenler var. Hiç böyle şey olur mu? Senin kitapların Müslüman Türk milleti diyor. Benim işime geliyor, tavsiye ediyorum okusunlar diye. Böyle iltifatlarda da bulundu. Her kitabımı gönderdiğimde de bana bir teşekkür mektubu yazdı. Şimdi bütün bunları anlatmaktan maksadım şu. Ülkücü hareketi. Benim münasebetim ne oldu? Başta lideri Türkeş'te. Bu münasebet içinde ben daima İslamcı hüviyeti muhafaza ettim ve dergide de onlarla daima iyi geçindim. Akıncıları daha ehemmiyetli telakki ettiğim halde onların da aleyhine bir şey yazmadım. Niye? Nedir Turancılık? Ya Türkiye, Türkistan'ı elde edecek kadar büyüse, güçlense, benim bir Müslüman olarak bundan memnun olmaktan başka bir davam olamaz ki. Hepsi Müslüman. Ama bir adamı sırf Türk diye tercih edip, sırf Türk diye tercih edip, onun küfrünü dikkate almamak, Hamdullah Suphi'nin yaptığı gibi Romanya'da Gagavuzlar var. Hristiyan, Türkçe konuşuyorlar. Al başına tac et. Unutmayın, Bulgarların da aslı Türk. Macarların da aslı Türk. Bizi nasıl uğraştırdılar tarihe bakın. Demek ki sen İslam kılıfını giydirdikten sonra milliyetine, ırkına, o hüviyet içinde onu muhafaza edersin. Bunu inkar gerekmez. Ben Türk'üm ve Türklerin İslamiyet'e yaptığı hizmetle iftihar ederim. Keşke bütün Türkleri birleştirebilen büyük bir devlet olsa. Ama ben Kürdü, Türk'ü de birleştirmek isterim. Arap'ı da birleştirmek isterim. Çünkü İslam insanları iki millet olarak görür. El küfrü ümmetin vahide. Küfür bir millet, iman bir millettir.